Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle hem doyurucu hem de çabucak yapabileceğiniz bir yulaf lapası tarifi vereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle ağzı kapanan bir saklama kabı olması gerekiyor. Çünkü e, yulaflarımızın daha çabuk e, şişmesi, daha kolay bir şekilde yumuşamasını sağlayacak. Daha sonra üç kaşık yulafımızı saklama kabımıza ekliyoruz ve üzerine az bir şekilde geçecek kadar kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz. Bu tarifi sevmemin ve sizinle paylaşmamın nedeni yulafın lif ve besin değeri bakımından yüksek olması ve ayrıca çabuk hazırlanması. Ve bence diğer yulaf lapalarına nazaran tadı daha güzel ve lezzetli. Gördüğünüz gibi kaynamış su yulafın üzerine az bir şekilde geçmiş. Tarçın seviyorsanız içerisine bir çay kaşığı da tarçın ekleyebilirsiniz. Tarçın, yulaf ve kaynamış su homojen kıvama gelene kadar karıştıralım. Yani tarçın topak topak olmasın. İyice yedirelim. Hazırladığımız karışımın ağzını kapatalım. Yulaflar kendini çekene kadar, yumuşayana kadar bekletelim. Şeker kullanmadığımız için tat katsın diye muz kullanmak istedim. Ee, isterseniz tam muz kullanabilirsiniz. Ben yarım kullanıyorum. Çünkü üzerine kurumuş meyve ya da kuru yemiş serpeceğim. Muzlar bu şekilde sıvımsı bir hale gelene kadar iyicene eziyoruz. Yulafımızın kapağını açıp arada kontrol edelim. Şişmiş mi şişmemiş mi bakalım. Şişmediyse üzerine su ilave edebilirsiniz. Çünkü yulaf miktarına göre değişiyor. Daha sonra ayrı bir kapta beş kaşık yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi yulaflarımız kendini çekmiş, lapa bir hale gelmiş. Varsa bir tatlı kaşığı balı lapamızın içine koyuyoruz. Lapamızın içine koymamızın nedeni sıcak olduğu için daha kolay birbirine karışması. Daha sonra ezdiğimiz yarım muzu lapamızın içine katıyoruz. Karıştırarak birbirine yediriyoruz. Daha önceden hazırladığımız yoğurda bu karışımı ekliyoruz. Homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyoruz.
Lapamız hazır. Süslemesi kaldı. Göze daha güzel hitap etmesi için. İsterseniz süslersiniz, isterseniz süslemezsiniz. Ben kuru meyve ve kuru yemiş kullanacağım. Üzerine bir tutam kızılcık kurusu ve ceviz kıracağım. Ayrıca bunu yaptıktan sonra dolaba koyarsanız kendini daha çok çekecektir ve daha güzel olacaktır. Ve yulaf lapamız hazır. Görünüşü bile çok güzel. Afiyet olsun.